Şimdi ülkemizde yıllardır bir tartışma var. Takısız isim tamlaması var mı yok mu diye. 2013 yılına kadar ben de takısız isim tamlamasını derslerimde anlatıyordum. Fakat 2013 yılında bu soru gelince artık ÖSYM'nin takısız isim tamlamasını kabul etmediğini gördüm. Milli Eğitim'in kitaplarında yer alsa bile, akademik kaynaklarda geçse bile ÖSYM bu soruyla takısız isim tamlamasını kabul etmediğini bize gösterdi. Soruda ne diyor? Bir isim tamlaması bir sıfat fiil grubun içinde yer almamıştır. Bir isim tamlaması diyor, dikkat ederseniz. Bakın taşların kovuklarında isim tamlaması. Burada sıfat fiil var. Ve nasıl çiçekler dediğimizde taşların kovuklarındaki sarı çiçekler bize cevap veriyor. Ekin yığının yanı isim tamlaması. Hangi kadın diye sorduğumuzda bakın bize cevap veriyor. Çalışan sıfat fiil. Yani isim tamlaması sıfat fiil grubun içerisinde yer alıyor. Kilo vermenin yolunu isim tamlaması, arayanlar sıfat fiil. Hangi arayanlar dediğimizde bakın yine aynı şekilde isim tamlaması sıfat fiil grubun içerisinde yer alıyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Sabah odaya girdiğimde yatağın yanına düşmüş bir kağıt parçası. Kağıt parçası, yatağın yanı isim tamlaması, düşmüş sıfat fiil. Bakın burada da bir sıfat fiil grubu var gördüğünüz gibi. Geçiyorum Edirne'ye. Edirne'de isim tamlaması yok. Cevabımız Edirne. Fakat ben takısız isim tamlaması var dersem yün atkıya benim takısız isim tamlaması demem gerekir. Çünkü atkı neden yapılıyor? Yünden. Farz edin ki yün atkıyı takısız diye aldık. Yani takısız diye bir isim tamlaması var. İliştirilmiş sıfat fiil. Nasıl atkı? Bir çengelli iğne ile iliştirilmiş kırmızı yün atkı. Bakın takısız isim tamlamasını kabul edersek isim tamlaması var, sıfat fiil var ve grup var. O zaman bu da doğru. Yani bu sorunun hatalı olması gerekiyor ve iptal edilmesi gerekiyor. Ama soru iptal edildi mi? Hayır, soru iptal edilmedi. Çünkü ÖSYM takısız isim tamlamasını kabul etmiyor. Soru ne zaman geldi? 2013 lisans sorusu. ÖSYM döndü 2017 yılında arkadaşlar. 2018 yılında yapacağı sınav, yani TYT için örnek sorular yayınladı. Hangisinde sıfat tamlaması yoktur dedi. Ve buradaki kadife yanı arkadaşlar bir sıfat tamlaması olarak aldı. Yani cevabımız A değil. Birincisi değil yani daha doğrusu arkadaşlar. Geçiyorum. 2017 YGS. Ne diyor? Altı çizili sözcükler tür bakımından aynıdır arkadaşlar. Tür bakımından aynıdır diyor. Cevabımız Ceyhan. Neden Ceyhan? Çünkü bakır zirveyi de nasıl zirve? Bakır zirve. Bakır saçları da sıfat tamlaması olarak aldı ÖSYM. Bakın bakır zirve. Şimdi saçlar belki de bakırdan yapılmış. Ona da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir heykel de olabilir. Yapılmasa bile bakıra benzetiliyor. Yani iki açıdan da takısız isim tamlaması diyemezsiniz bunu arkadaşlar. Takısız diye bir şeyi ÖSYM kabul etmiyor.